Selamlar millet. Giremiyorum videoya bile. Selamlar millet, ben Cyber.
Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber herhangi bir oyunda online olsun offline olsun C# kullanarak FOV hilesi yapmayı göstereceğim. Bildiğiniz üzere oyunlarda FOV hileleri olur. Allah Allah. FOV hilesini ilk defa duymuyorsunuzdur diye düşünüyorum. İşte görüş açınızı ileri geri alma hilesi. Normalde bu videonun hem kodlaması hem editi beni çok yorması gerekiyor. Galiba yoracak. Sizden isteğim gerçekten, bakın bu sesimle hastayım zaten. Bir like atarsanız beni çok.
Guar Bey, Guar Bey, Guar Bey. Abone ol, like et. Atmadığını görüyorum. Seni orospu.
Şimdi arkadaşlar isterseniz videoya başlayalım. Bir tane konsol projesi açtım. Şimdi burada bana veren salak salak yazar, bunları siliyorum. Şimdi ilk olarak bir görüş açısı hilesi yapacağımız için şöyle class'ımızı oluşturalım. Bakın şu an konsol application'ın içerisindeyim. Bir class oluşturuyorum. Class'ımın ismine de Guar diyorum. Çok yaratıcı. Ekle diyorum ve class'ımı oluşturdum. Şimdi şuradaki internal public yapıyoruz. Ne kadar hızlı girdim ama konuya, değil mi? Burayı public yaptıktan sonra proje diyoruz yukarıdan. NuGet paketlerini yönet, göz at diyoruz ve buraya clickable yazıyoruz, aratıyoruz. Bakın en yukarıda çıktı. Clickable Transparent Overlay. Bunu indiriyoruz. Telaffuz etmeme hiç gerek yoktu ama olsun. Görmüş olduğunuz üzere burada bir şeyler iniyor. Şimdi görmüş olduğunuz üzere paketimiz yüklendi. Paketimiz yüklendikten sonra class'ımıza geri geliyoruz arkadaşlar. İlk olarak yüklediğimiz paketi burada bir tanımlıyoruz. Bu şekilde, yalnız yanlış yaptım. Evet, bu şekilde tanımlıyoruz. Ardından public class guar overlay yazar mısın? Teşekkür ederim. Şimdi şu oluşturmuş olduğumuz public class'ın alt satırına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya ilk olarak biz tasarımı oluşturacağız. Çünkü bildiğiniz üzere her zaman ilk olarak tasarım oluşturulur. Sonra kod yazılır. Ben de bugün öyle yapacağım. İlk olarak tasarım oluşturup sonra kod yazacağım. Şimdi ilk olarak fakat public float oluşturmamız lazım. İki tane. Birincisi FOV olacak. Biz Minecraft'ta yapacağız bu arada. Oyun adını söylemeyi unuttum zaten, şurada görmüşsünüzdür. Bak, Minecraft. Biz Minecraft yapacağız bugün görüş açısı hilemizi. Siz istediğiniz oyunda yapabilirsiniz. Valorant'ta bile yapabilirsiniz isterseniz. Yani Valorant'ta denemeyin. Yersiniz ama olsun, Valorant'ta da yapabilirsiniz. Şimdi Minecraft'ta ben normal statik görüş açısını 50 olarak biliyorum ama umarım 50'dir. Yani inşallah 50'dir. Şimdi aşağı bunun aynısını yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bunun aynısını aşağı yapıştırdıktan sonra şurayı yine 50 olarak bırakıyorsunuz. Fakat şurayı default FOV yapıyorsunuz. Aralarındaki tek fark bu. Yani başka fark yok. Aşağı geliyoruz arkadaşlar. Protected Ondan sonra override void. Override void diyoruz. Şimdi protected override void render yazdık. Ardından görmüş olduğunuz üzere Visual Studio mükemmel bir şekilde bize şöyle bir şey oluşturdu. Fakat biz buna siktiri çekiyoruz ve buraya tasarımımızı oluşturacağımız için gerekli kodlarımızı yazıyoruz. Şimdi GUI. GUI'nin ne olduğunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bilmiyorsanız anlatayım. GUI demek hilenizin tasarımı. Normalde tasarımı C Sharp'ta siz görsel olarak hazırlardınız. Burada kod olarak hazırlayacağız. Şimdi begin parantez oluşturuyoruz arkadaşlar. Uygulamamızın üstte gözükecek ismini yazıyoruz. FOV changer diye diyeceğim ben. İngilizce terim kullanacağım. Şimdi aşağı geliyoruz. Tekrardan aynı komutu, GUI komutunu yazıyoruz. Buraya bu sefer text colored yazıyoruz arkadaşlar. Yani yazımızın rengini değiştireceğiz. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ben yeşil kullanmak istiyorum. O yüzden buraya bir vektör oluşturacağım. Vektör oluşturmak için de bu parantezimiz kalıyor arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz. Hatta yok. Bu parantez kalıyor. İçeri bir parantez daha oluşturuyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. New vector 4 diyorsunuz buraya. Bu arada bir şey eklemeyi unuttuk. Şuraya using system nokta şu kütüphaneyi eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa buradaki vektör yiyor. Yani sıkıntı yok şu anda. Vektör 4 text color tamam. New vector 4 tamam. Şimdi yapacağımız şey şu arkadaşlar. Şu parantezi çekip 0 1 0 1 oluşturacağız. Bu da rengimizin yeşil olmasını sağlayacak mükemmel bir şekilde. Fakat bir tane sıfır eklememiz gerekiyor. Ben salak olduğum için. Evet, şu anda ekledik. Ardından şuraya bir tırnak oluşturuyorsunuz. Buraya FOV'umuzu değiştireceğimiz için şöyle havalı bir terim yazalım. FOV değiş, FOV değiş kardeşim yazalım. FOV'umuzu değiştireceğiz. Bu arada bakın, burada bir hata var. Şimdi hataları videoda ben kesmiyorum ki beraber çözebilelim diye. Bak aşağıda diyor ki söz dizimi hatası. Virgül bekleniyor. Allah Allah, nereye virgül bekliyor acaba? Hop. Bence buraya bekliyor. Zınk, hatamız gitti. Evet, bu kadar zeki olduğumu gösterdiğime göre tekrardan GUI komutunu çalıştırıyoruz. Separator yazıyoruz. Aşağı geliyoruz. Yavaş yavaş tasarımımız bir şekil almaya başladı. Birazdan zaten göstereceğim. Slider float ekliyorsunuz arkadaşlar. Bu slider float ne, onu anlatayım. Hilelerde şöyle Paint'te anlatayım ben bunu. Arkadaşlar slider float şu. Böyle bir bar olacak. Barda şöyle çizgi olacak. Biz mouse'umuzla şöyle mükemmel bir mouse'umuz. Mouse'umuza bunun üstüne gelip tıkladığımızda bunu böyle çekip oynayabileceğiz. Yani FOV'umuzu böyle değiştireceğiz. Slider float de buradaki aslında butonumuz oluyor bizim. Kapat abi. Şimdi slider float ekledik. Ardından bir tırnak oluşturup buraya FOV diyoruz. İstediğinizi diyebilirsiniz yani. Fakat uygulamada hani belli olsun FOV dedim. Ardından buraya bir virgül koyuyorsunuz arkadaşlar. Ref FOV diyorsunuz. Ve burada 55 ya da 50 mi? 55 kullanın, 160 kullanın. Siz istediğiniz boyutları, bu boyutsal algıyla ilgili bir şey. Yani boyutla ilgili bir şey daha doğrusu. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şurada bu arada bir virgül olması gerekiyor. Ve hatamız gidiyor. Şurada bir noktalı virgül ve mükemmel.
Bu arada hilemizin görüntüsünü falan beğenmezsek buradan gelir değiştiririz zaten. Şimdi aşağıya geliyoruz arkadaşlar. Buradaki kodumuz bitti aslında. If komutu çalıştıracağız şimdi. If komutunu çalıştırdıktan sonra bir parantez açıp tekrardan bu komutunu buraya çalıştırıyoruz. Buton ekliyoruz bir tane. Butonumuzu ekledikten sonra butona şimdi bir şey atacağız. Bakın bir parantez daha oluşturduğum içeriye ve buraya diyorum ki buraya aslında gireceğim komut şu. Biz FOV'umuzu değiştirdiğimiz zaman ve tekrardan sıfırla dediğimiz zaman FOV'umuz tekrardan buradaki statik FOV'umuza, default FOV'umuza geri dönecek. Yani buraya diyoruz ki FOV'u sıfırla kardeşim diyoruz. Buraya noktalı virgül koyuyoruz. Gerçi buraya noktalı virgül koymamıza gerek yok. Zaten hiçbir boka yaramayacak. Bu şekilde kalacak. Buraya ekleyeceğimiz şey arkadaşlar bir süslü parantez. Süslü parantezde Alt GR tuşuyla 7'ye basarak açıp enterliyorsunuz. Bunu bana çok soran oluyor. Lütfen şu salak parantezleri sormayın artık. Adam Discord'a geliyor bu arada. Discord'un tanıtımı zaten az önce yapılmıştır ya da birazdan yapılır, bilmiyorum. Şimdi bak adam geliyor. Ne diyor biliyor musunuz? Abi diyor bak şurada hata var diyor. Abi burada ne hata var biliyor musun? Buraya sen süslü parantez eklemiyorsun. Ya da bir değişik yolu var. Bazıları diyor ki abi bu parantezleri nasıl ekliyorsun? İşte sende fazladan parantez var falan diyorlar. Abi hani şunları lütfen sormayın. Alt G ile 7'ye basıyorsun, Enter'a basıyorsun ve bu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Buraya FOV eşittir default FOV yazıyorsunuz arkadaşlar. Ardından bir alttaki parantezin altına geliyorsunuz. Çünkü biz buraya bunu belirtmek için bu süslü parantezi açtık. Tekrardan kodumuzun olduğu satırlardan devam ediyoruz. Şimdi imGUI end diyoruz. Fakat bunun bir kod daha var. Şu bir üste gelip buraya da imGUI spacing yazıyoruz arkadaşlar. Ve mükemmel bir şekilde hiç hata almadan tasarım işimizi bitirdik. İsterseniz bir bakalım. CT ya bakamayız ama şu anda. Neden bakamayız hemen anlatayım. Az kalsın Tonga'ya düşüyordum. Şimdi bakın biz burada kodumuzu mükemmel bir şekilde yazdık. Burada hiç sıkıntı yok. Fakat sağdan bakarsanız biz bunu Guar class'ın içine yazdık. Yani program yazmamız lazımdı. Program bomboş. Biz bunu çalıştırdığımız zaman biz bomboş ekran atacak. Mal gibi kalacağız. O yüzden arkadaşlar programın içerisine birkaç tane kod yazmamız lazım. Bu kodlar bizi Guar class'ına götürmesi lazım ki tasarımımızı görebilelim. Şimdi using FOVhack diyoruz. Projemizin adını yazıyoruz. Burası boş kalmasın diye. Ardından aşağı gelip Guar diyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü class'ımızın adı Guar. Ardından bir Guar daha ekliyoruz. Eşittir. Eşittir. New Guar diyoruz ve görmüş olduğunuz üzere kod kendi tamamladı. Thread eşittir new Thread diyoruz. Parantez oluşturuyoruz arkadaşlar. New thread start diyoruz. Şimdi arkadaşlar kodu şuraya kadar yazdık. Thread render thread eşittir new thread. Bir parantez oluşturuyoruz içeriye, new thread start. Burada bizim belirtmek istediğim şey guard class'ını belirt, guard class'ını çalıştır. Buraya da guard nokta start diyoruz arkadaşlar. Guard'ı başlatmasını istiyoruz. Guard'ı başlat dedikten sonra şurada bir hata var bu arada. Nokta wait diyoruz. Wait. Ve bu yalnız yanlış yaptık. Abi burada bir parantez hatası var ve deli etti beni. Şimdi bir dakika. Ben de kafayı yedim. Ya videoda kafayı yedim. Şurada parantez var. Burada parantez var. Guard startını kapatan bir parantez var. Guard class'ını kapatan bir parantez olmayacak. Burada bir parantez daha oluşacak. Şöyle olacak burası. Şimdi burası böyle oldu. Burası böyle oldu. Burası böyle oldu. Wait. Hayır. Nokta wait. Evet. Sanırım oldu. Ne yaptığımı hiçbir bilmiyorum. Şurada ne yaptığımı hiç anlamadım. Burada bir parantez hatası oldu. Fakat ben ne bok yediğimi hiç anlamadım. Abi burada kodu yazamayanlar için açıklamaya bırakırım. Ama şurada yaptığımız şey aslında bakın. Şurayı kapatan şu parantez. Şunu kapatan şu parantez. Wait'i kapatan da şu parantez. Umarım anlamışsınızdır. Bok gibi anlattım burayı. Yapacak bir şey yok. Benim salaklığım. Ardından aşağı geliyoruz arkadaşlar. Render thread start'ı ekliyoruz. Kod zaten yazdı. CTRL S'ye basıp çalıştırıyoruz. Bakalım programımızın tasarımı nasıl olmuş. Sonra hilemizin asıl yerlerine geleceğiz. Yani FOV'u ayarlayacağımız yere falan fistan geleceğiz. Şimdi bir çalıştıralım. Bu arada hızlı anlatıyorsam kusura bakmayın gerçekten. Şimdi arkadaşlar hilemizi çalıştırdık. Daha doğrusu hilemizin tasarımını çalıştırdık. Ve geldi. Görmüş olduğunuz üzere geldi. Ama bok gibi geldi. Niye? Türkçe karakter yazdığım için. Görmüş olduğunuz soru işareti gösteriyor. Ama sıkıntı yok. Şimdi bakın, görmüş olduğunuz üzere burada bir barımız var. Bunu en sona çektim. Sıfırla dedim. 50'ye çekti görmüş olduğunuz üzere. Kodumuzu tekrar inceleyelim. Şöyle. Bak 50. Çünkü statik default FOV'umuz 50. Bunu 160'a çektim. Şöyle 138'e çektim. Sıfırladım. Hop 50'ye düştü. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Buradaki yazının rengini ben yeşil yapmıştım. Şurada görmüş olduğunuz üzere. Bakın. FOV değiş kardeşim. Burada yeşil yaptığım için yeşil oldu. Onun dışında ne anlatabilirim? Sıfırla butonumuz var burada görmüş olduğunuz üzere. Ve onun dışında bu şekilde tasarımı var. Burayı siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İsterseniz Discord'dan da bana yazabilirsiniz. Görmüş olduğunuz Discord'um burada. Açık kalmış arkada. Şu programımızı sonlandıralım. Bu arada programı kapatırken kesinlikle şuradan sağ tık pencereyi kapat yapmayın. Bu en büyük hatanız olur gerçekten. Gelin Visual Studio, şuradaki kırmızı butona basın. Hop durdurdu. Şimdi Discord'umuzu tanıtayım ufak çaplı. Zaten hazır açmışız. Görmüş olduğunuz burada forumumuz var. Burada genellikle hani yazılımla alakalı, siber güvenlikle alakalı sorular alıyoruz. Ve sizlerle beraber cevaplamaya çalışıyoruz. O yüzden buraya bakarsa zaten yeni açıldı forumumuz. Buradan hani İstediğiniz gibi destek alabilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere oyunumuza girdik. Şimdi oyuna girdim. Yandan da Cheat Engine programını çalıştırdım. Zaten eğer bu videoya tıkladıysanız Cheat Engine programı ile alakalı temel bilgilere sahipsiniz demektir. Fakat ben yine de hiç bilmeyen arkadaşlar vardır diye Cheat Engine'i anlatacağım. Şimdi Cheat Engine bizim oyunlarda hile yaparken kullandığımız bir yazılım türü. Bu yazılımın amacı oyunda bulacağımız offsetleri çekmek. Şimdi zaten bu videoya tıkladıysanız Cheat Engine'i en rahatından, en temelinden biliyor olmanız gerekiyor. Fakat ben de anlatmaya çalışacağım. Şimdi Cheat Engine'e geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz üzere No Proxy Selected diyor. Yani herhangi bir uygulama seçmediğimizi söylüyor. Uygulama seçmek için de sol üstte görmüş olduğunuz üzere yanıp sönen bir monitör var. Buna basıyorsunuz arkadaşlar ve Half-Life'ı seçiyorsunuz. Half-Life seçtikten sonra şimdi biz FOV hilesi yapacağımız için konsol açıp FOV, daha doğrusu default FOV yazıyorum. Görmüş olduğunuz üzere benim default FOV'um 110'muş. Şöyle şunu bir 120 yapayım. Görmüş olduğunuz üzere 120'ye geldi. Şimdi benim FOV'um şu anda 120'de olduğu için value kısmına ben 120 yazıyorum ve aratıyorum. Bana burada Half-Life'deki 120 ile alakalı bütün değerleri çıkardı. Fakat ben default'un değerini bulmak istiyorum. Diğer 120'lerle işim yok. O yüzden bunu 130 yapıp enter'lıyorum ve burayı da 130 yapıp next'e basıyorum. Görmüş olduğunuz üzere bir tane adres kaldı. Bunu aşağı alıyorum. Bu bizim şu anda FOV'umuzun şeyi, adresi. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz programımız açıldı. FOV'umuzu şöyle mesela kaç alalım? 106'ya alalım mesela şu şekilde. Bunu ayarladıktan sonra kesinlikle herhangi bir şeye tıklamıyoruz. Zaten kabul mesela hani uygulama butonu yok. Aktif et butonu falan yok. Direkt ayarladığımızda FOV'umuz olacaktır. Burada sadece sıfırlama butonumuz var. İsterseniz buraya uygulama butonu, aktif et butonu eklemek isterseniz Discord'dan dediğim gibi yine yardım alabilirsiniz. Ben sadece yani uzatmamak adına bir şekilde yaptım. Bunu 106 yaptık. Oyuna giriyoruz mesela. Şu an FOV'umuz kaç? Default, evet 106. Görmüş olduğunuz üzere hani bu şekilde de FOV hilemizi yapmış olduk başarılı bir şekilde. Dediğim gibi ben bu videoda Swed'in kütüphanesini kullandım. Siz istediğiniz bir elinizde bir memory varsa onu kullanabilirsiniz. Ya da diyorsanız ki ben Swed'in kütüphanesini kullanmak istemiyorum. Açıklama bölümündeki Discord sunucuma gelirseniz sıfırdan güzel kütüphaneleri sizlere verebilirim. Zaten bir önceki videolarda hepsini kullandık. Mesela neler vardı elimizde? Visual Basic'te kullandığımız şeyler vardı, memory'ler vardı, içerisinde integer'lar falan vardı. Hile kodlamamız için yazılmış. Onlar vardı. Discord'umuzda onlara falan ulaşabilirsiniz. Fakat kolaylık olsun istiyorsanız yani Swed'in kütüphanesini kullanmanız güzel olabilir. Hem de hani eğitim olsun istiyorsanız kendinize Swed'in kütüphanesi kullanabilirsiniz. Herhangi bir hata alırsanız arkadaşlar Discord sunucumuz açıklamada. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.